Nasuh Mahruki'ye genel teamül olarak hürmet etmek durumundasınız. Çünkü Nasuh Mahruki insan canı kurtarmış bilinen bir figür Türkiye'de. Dolayısıyla yani bu siyasi fikir falan eleştirilir şüphesiz. Ama Nasuh Mahruki'nin durduğu yer eleştirilir ama işte o İzmit depreminde durduğu yer de eleştirilir. Yani canını nasıl hiçe saydığı da eleştirilir. Ve ben meseleye bu açıdan bakıyorum. Ayrıca Nasuh Mahruki'nin neden tutuklandığı konusunda da çok doğru bir yerde durduğunu, burada tanrıların bir kurban istediğini ve bunun Nasuh Mahruki üzerinden olduğunu anlatmaya çalışacağım. Hala konuşulmayan bir mesele var. Hala konuşulmayan bir mesele var. Nasuh Mahruki iki tweet yüzünden tutuklandı değil mi? İki tane tweet attı.
Evet.
İkisinde de YSK'yı eleştirdi. Hatta eleştirilerin içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik eleştiriler de vardı. Neden? İşte hepimizin bildiği gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde <clears throat> geçtiğimiz günlerde bir seçim gerçekleşti. Kazananı Trump oldu. Ama Yüksek Seçim Kurulu Başkanı o seçimi yerinde izlemeye gitti. Kim? Ahmet Yener. Şimdi Ahmet Yener o seçimi yerinde izlerken başka enteresan bir şey oldu. Bir kısmı elektronik olarak gerçekleşti bu seçimin. Yani, aslında dünyanın her yerinde şöyle bir, hani Amerika'da belki koşullar değişmiştir ama dünyanın pek çok yerinde oylarımız çalınacak, özellikle Batı ülkelerinde oylarımız çalınacak gibi bir kaygı yok. O nedenle böyle mektupla filan oyunu sandıklara ulaştırma sistemleri de var.
Evet.
Şimdi Ahmet Yener burada seçimi izledi ama buradaki seçim elektronik bir seçimdi ve ayağının tozuyla gelir gelmez Ahmet Yener dedi ki Türkiye için artık uygun model elektronik seçimdir. Buna da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin karar vermesi gerekir dedi. Şimdi biz bunlardan önce zaten bu konuya ilişkin yegane haberleri yapan programlardık. Yani biz bunu 3 yıl önceden söylüyorduk. Bunu 3 yıl önceden söylerken bu elektronik seçim meselesinin bir temelleri vardı elbette. Nasıl temelleri? İşte Şadi Öner'le başlamıştı. Bir önceki Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'yla başlamıştı. O Rusya'da bir takım anlaşmalar yapmıştı. Gürcistan'da bir takım anlaşmalar yapmıştı. Ve buradan da aslında Türkiye'nin bir elektronik seçim karmaşasına sokulabileceği öngörülmüştü. Bunu da haberleştirdik. Defalarca haberleştirdik. Sonra Şu oldu, zaman zaman böyle bu Türkiye'nin işte son sandık seçimi gibi ifadeler kullanıldı. Zaman zaman bir takım pilot bölgeler üzerinde çalışılacakları duyuruldu. Ve sonuç itibariyle de en son adımı Amerika'da izleyen Ahmet Yener, YSK Başkanı geldikten sonra biz artık meclise devrediyoruz bu elektronik seçim meselesini diyerek de ortaya bir bomba bıraktı. Şimdi bu bombaya şöyle bakmak gerekiyor. Şöyle anlattık biz bunu. Yani yurttaşın verilerinin çalındığı bir iklimde, hiçbir güvencenin olmadığı bir iklimde, böyle gizli kapaklı internet web siteleri üzerinden ihalelerin açıldığı dönemde AKP'nin her konuda ne kadar gelişmiş soygun yöntemlerini bildiğimiz bu iklimde elektronik seçim şu demek, sonuna kadar o oyu sayanların seçimi kazanması demek ki bu da Erdoğan'ın ölene kadar seçimi kazanması demek anlamına geldiğini söyledik. Hatta ne dedik? Daha Ahmet Yener bu açıklamaları yapmazdan önce Amerika'dayken elektronik seçimi izliyor. Bu iş zıvanadan çıkabilir. Buralarda sıkıntılar var. Bakın şu olabilir. Erdoğan bundan sonraki ilk seçimde böyle %52, %53 ile sandıklar kapanır kapanmaz 5.45'te liderliğini ilan eder ama bir sonraki seçimde %65 ile rutinleşir dedik. Tıpkı Rusya örneğinde olduğu gibi. Tıpkı elektronik seçimin kullanıldığı Türkmenistan örneğinde olduğu gibi. Nasuhmahruki de bu konulara dikkat çekti. Şimdi burada önemli olan şu. Demek ki bu konular çok önemliydi ve üzerinde konuşulmaması gerekiyordu. Kimse buradan yaklaşmıyor meseleyi. Yani bu çok kritik bir soru. Gerçekten de çok kritik bir soru. Çünkü burada iktidarın aklında bir şey olduğunu Nasuhmahruki gibi sert bir figürden başlayarak, yani aslında hani kısmen dokunulmaz ya da dokunulursa toplum tarafından çok tepki alır bir figürden başlayarak bu işi en sert tarafından toplumun da hiç konuşturulmaması meselesine giden bir böyle yol haritası belirlediler. Bir iklim belirlediler ve bir yol temizliği yaptılar. Konuşulması istenmiyor bu konu üzerinde ama burada hani hala kamuoyu AKP iktidarının Türkiye'yi ne hale getirdiğini gören toplumsal muhalefet konuşuyor. Fakat siyasi muhalefet burada ne kadar önemli bir şey olduğunu anladığımız kadarıyla yine farkında değil. Bir program yok. Ama burada önemli bir şey var ki Nasuh Mahruki gibi bir kişiyle başlayarak toplumun geri kalanına da buradan bu işi konuşmayın, bu iş sıkıntılı diye gözdağı verdiler.
Evet.
Ben meseleyi böyle okuyorum. Nasuh Mahruki bu işten hani <laughs> böyle çok uzunca dönem hapis yatmaz. Ancak burada bir mesaj verildi. Ama şunu da ayrıca koyalım. Ayrıca bir parantez açalım. Şimdi Türkiye'de son dönemde bir takım gelişmeler oluyor. Yani sanki ikinci bir Ergenekon süreci başlatılacak gibi bir durum da var. Teğmenler üzerinden geliyor. Ama ve şuna ilişkin bilgilerimiz var.
Evet.
Yani eski Ergenekon dosyalarının, balyoz dosyalarının nasıl hazırlandığına ilişkin çalışmalar yapıldığı kapsamında bilgimiz var. Şimdi cemaatçiler bu konuda pek mahirdiler ya, AKP kritik noktalardaki kişilere de bu çalışmaları yaptırıyor diye bilgilerimiz var.
Doğru.
Dolayısıyla burada başka bir sıkıntı da olabilir. Bunu bekleyip görmek gerekiyor. İlk etapta dediğim gibi Nasuh Mahruki'nin tutuklanması, onun üzerinden toplumun elektronik seçimi konuşmaması, konuşturulmaması. İkincisi de kim bilir yine belli bir noktada kritik bir takım yol haritaları hazırlanıyor. Bir poşet hazırlanıyor, bir paket, bir çuval hazırlanıyor.